Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. İnşallah bu videoyu yükleyebilirim. Video çekiyorum ama atamıyoruz. Canları sağ olsunlar. <laughs> Ekmek kavgasında olanlar şikayet üstüne şikayet yapıyor. Siz de diyorsunuz ki ya kim şikayet ediyor? Ağalar işte eden ediyor. Neyse ağzımızı açmayalım. Videomuza geçelim. Ağalar bugünkü videomuzun konusu tek öğün yemleme. Bir de şuna dikkat çekeyim. Kış aylarında, hazırda kış ayındayız. Şuna da dikkat çekeyim. Şimdi altlar temizlendi. Yeni yeni birikmeye başladı. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki altının çok temiz olması mı iyi, altının çok dolu olması mı iyi? Ağalar ikisi de sakıncalı bir durum. Altının çok dolu olması da iyi değil. Altının temiz olması da iyi değil. Özellikle de kış aylarında. Dolu olmasının <clears throat> kötü yanı, sıkıntısı şu. Gübre biriktikçe hayvan ayağını atıyor, birden çekiyor. Mesela başınıza geldi mi bilmiyorum. Çamura girersiniz. Çamura girersiniz, ayağınızı birden çekersiniz. Şu kısık bölgesindeki kasları ağrıtırsınız. Sıkıntılı tarafı o. Çok aşırı hayvan diz kapağına kadar giriyor. Birden çekiyor. Şu baldır kısmındaki oradaki kasları incitiyor. Topallığa neden olabiliyor. Altındaki su zaten zarar. Tırnak yumuşamasına sebep olur. Altının çok dolu olması da zaten güneş az olduğu için sıcaklığı kurutmuyor gübreyi. Tırnak yumuşamasına sebep oluyor. O da bir nevi. Çünkü 400-500 kiloluk, 200 kiloluk hayvan da olur, fark etmez. Tırnak yumuşamasına sebep oluyor. O da ayak ağrısına sebep ediyor. Onun için altın ne çok dolu olması ne de çok temiz olması değil. Altın çok dolu olmasındaki <clears throat> sakıncaları anlattım. Birden ayağını atar, çeker, kaslarını ağrıtabilir. Tırnak yumuşamasına sebep olabilir. Çünkü gübre artık ıslak, kurutmuyor güneş. Temiz olması daha çok sakıncalı altlarının. Çünkü bu hayvanlardaki 4 tane ayağı var. Altı temizleniyor, birbiriyle oynuyorlar, zıplıyorlar, hareket ediyorlar. Birbirlerine kaydırırlar, birbirlerine bir yani şakalaşma bile olsa birbirleriyle uğraşırken ayaklarını ağrıtabiliyorlar. Altın temiz olması daha sakıncalı. Çünkü yine güneş yok. Parkenin üstünü kurutmuyor. Parke ya da beton fark etmez. Hangisi olursa olsun. Altını kurutmuyor. Altı buz. Buzda hayvan kayıyor. O da ayak ağrısına sebep ediyor. Ağırlar. Ne çok biriktireceksin ne de çok temiz tutacaksın kış aylarında bunların altını. Şimdi besiciliğin içinde olmayanlar için belki garip gelebilir. Ya altı temiz olsa daha iyi olmaz mı? Hayvan daha iyi gelişir. Arkadaşlar altın temiz olması hayvanın hareket etmesi demek. Hayvan hareket ederse senin önüne döktüğün yemin Boş birbiriyle uğraşarak havaya gitmesi demek. Onun için temiz olması çok iyi değil altlarının. Birikmiş olması daha iyi. Yani keşke şöyle bir şey olsa her sene. Bu en iyisi de böyle de olmuyor, sürekli birikiyor. Şimdi ağalar bugünkü konumuz, asıl konumuza geçelim. Bugünkü konumuz tek öğün yemleme. 24 saatte bir yem dökme. 24 saatte yem dökmenin zararı ne, karı ne? Ağalar <clears throat> karı daha fazla. Yemlikleri geziyorum. Yemliklerde taş oluyor. Hayvan yemiyor ama işte ağzına, diline, dişine aldığı zaman huylanıyor. Hadi gitsin. Ağalar tek öğün yemlemenin avantajları, dezavantajları neler? 24 saatte bir yem döküyoruz bunlara. Birinci avantajı ağalar, bakın besici yaşadıkça öğreniyor. Şimdi bu videoyu çekeceğim. Bunun üstüne video çekenler olacak mutlaka. Ya tek öğünleme şöyle. Bakın size tek öğünlemeyle yem satışı yapacağız. Hayvanlarınız daha güzel kilo alacak. Gerçekten de çok güzel kilo alıyorlar. Kış ayı geldiği için biraz duraksadılar. <clears throat> 10-15 gündür. Yoksa güzel kilo alıyorlar. İki grupta Angus olsun, Brangus olsun. Şimdi ağalar avantajları şu tek öğün yemlemenin. Birincisi traktörle bir kere girip çıkıyorsun. Sabahki yemlemeye göre daha az mazot yakıyor. Çünkü sabahları -3, -4 derece oluyor. Traktörü 5-10 dakika daha fazla ısıtmıyorsun. Mazottan tasarrufum var. Bu en düşük karı. Mazot benim için çok önemli değil. İkinci en büyük karı, içine daha az girip çıkıyorsun. Sabah girmiyorsun. Sabah sadece sularını dolduruyorsun, çıkıyorsun. İçine daha az girdiğin için hayvan seni daha az görüyor. Daha az rahatsız oluyor. Güzel gelişiyor, yatıyor, gevşini getiriyor sürekli. Üçüncü en büyük avantajı bakın ağalar. Çiftliklerdeki en büyük problem ne? Ayak ağrısı. Danların birbiriyle uğraşması olsun, arpa vurması olsun, herhangi bir yani yem vurması olsun. En büyük avantajı ağalar. Şu an çiftlikte 3-4 ay oldu. 0 lira antibiyotik parası. Ya inanmıyorlar. Bazıları inanmaz. Şimdi geçen seneki danalar, bir önceki danalar da olsun, şu mevsimde ortalama ben size aylık 10 bin liraya yakın antibiyotik parası gidiyordu. Ayak ağrısı olsun, yeme içme problemleri için olsun. Aylık 10 bin lira antibiyotik parası gidiyordu. İlaç parası diyeyim. Şu an ağalar 4 ay, 4, aynen 4 ayda geçmiştir. 0 lira. 0 lira antibiyotik parası, ilaç parası. Bunun en büyük avantajı bir öğün yemleme. Bazılarının garibine gidebilir ama ağalar çok güzel avantajı var. Akşam yemini döktük. Hayvan 2 saatte bitirdi. Ne yapacak? Yemlik boş, birbiriyle uğraşmaya başlıyorlar.
O da en büyük ayak problemlerinin sebebi. Birbiriyle uğraşma. İkincisi, <clears throat> yemi döktük. Hayvan yani tabiri caizse çatlayana kadar yiyor. Yem vurması olur mu? Onu da anlatacağım ben. Şimdi sabahkini de akşamdan döküyoruz. İki öğünü tek öğünde verdiğimiz için arpa fazla olur, mısır fazla olur, yem fazla olduğu için şişme ya da ayak problemleri olur mu? Onları da anlatacağım. <clears throat> Şimdi ağalar, hayvan çatlayana kadar yiyor. Yiyen insanla uğraşırsan ne olur? Sinirli olur değil mi? Karnı tok, adam çay sigara bekliyor. Sen de gitmişsin onunla uğraşmaya çalışıyorsun. Ya gelir seni döver o sinirle. Karnı tok çünkü. Ya gelir seni döver, kavgaya başlarsınız. Ya da yiyen adamla uğraşırsan altına sıçar. Adamın karnı tok, biraz uğraş altına sıçar. Şimdi ağalar, bunlar da aynı bizimki gibi insan oldu, insan gibi. Ben her zaman şu hayvan gözüyle bakmam, insan gözüyle bakıyorum bunlara. İnsan gibi yedikleri zaman birbiriyle çok uğraşmıyorlar. Ben onu gördüm. Yaklaşık Temmuz ayında, Ağustos ayından bu tarafa ben onu görüyorum. Yedikleri zaman birbiriyle çok uğraşmıyorlar. Yiyorlar, suyunu içiyorlar. Ufak tefek birbiriyle şakalaşma. Hepsi koyun gibi köşelere geçiyor, yatmaya başlıyor. Birbiriyle uğraşmadıkları zaten en büyük avantaj. Ayak problemi yok çünkü. Enerji kaybı yok. Hayvan sürekli kiloya gidiyor. Gündüz oldu, yem azaldı değil mi? Gece yediler yediler, gündüz de azaldı yem. Ağalar hiçbir şey olmuyor. Uğraşma yok. Birbiriyle hoplama zıplama yok. Çok güzel avantajı var. Yani ben keşke geç senelerde de deneseydim ben bu sistemi. Ağalar güzel avantajı var. Tek öğün yemlemenin açık beside avantajı çok fazla. Birbiriyle uğraşmıyorlar. Çok güzel kilo alıyorlar. Açık besiler için, ızgaralı besiler için ben bu yöntemi öneriyorum ağalar. Özellikle de yeni girdikleri zaman, böyle Eylül ayı döndüğü zaman mutlaka bu sisteme geçin. Mayıs ayına kadar gidin. Çünkü Mayıs ayından sonra havalar iyice ısınmaya başlıyor. Ya yazın da denenir, Ağustos'un sıcağında da denenir ama sılaj taze olmaz, sılaj kurur. Saman fazla kalmaya başlar yazın. Sılaj kuruduğu için. Onun için Eylül'den tutun Mayıs'a kadar bu sistem süper iş yapıyor. Hayvan çok güzel kilo alıyor. Çok güzel de randıman tutuyor. Şimdi diğer bir konu, biz bu hayvanları şişirmeden, toparlatmadan biz nasıl bu tek öğün yemlemeye geçtik? Bunu bir videoda değindim. Birinci gün hayvanlar ortalama 4 kilo yemiyordu değil mi? Yani hepsi besi yemi olsun, arpası, mısırı, kesif yemleri söylüyorum, 4 kilo yemiyorlardı. 2 kilosu sabah, 2 kilosu akşam. Ben ilk günü 2 kilo verdim gece akşam yemlemesinde. İkinci gün 3 kiloya çıktım. Yani tek günü 3 kiloda veriyorum. 2 gün böyle gittim.
Beşinci gün ağalar komple tüm yemi akşam dökmeye başladım. Hayvanlar alıştı hemen. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ne ayak problemi olsun, ne şişmeler olsun. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Güzel de iş yapıyor ağalar. Tavsiye ederim ben bu sistemi. Yeni girecek arkadaşlara da taze bir video çekeceğim. Bugünlük videomun konusu buydu. Biraz da uzun tutmaya çalışayım. Özleyenler var. Ağalar düşük kilodaki ithal hayvanlar ya da yerli hayvanlar fark etmez. Gelişim her zaman yavaş. Yüksek kiloda gelenlere göre. Düşük kilodaki özellikle de yerli danaları ben çok önermem. Yerli danayı söylüyorum. İthal dana yine hemen toparlıyor. Kendini geliştiriyor da yerli dana biraz sıkıntı. Hayvan artık doyum noktasına geldiğinden önlerinde yem kalıyor. Ağalar videom böyle olsun. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz.